Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben niye büyüdüm? Evet. Bu ne be? Bugün pet takası yapıyoruz. Part kaç bilmiyorum. Bayağı bir part oldu. Evet arkadaşlar. Hemen şöyle girelim. Petlerimi göstereyim size. Midillimi verdim. Vermişim. Evet, midillimi verdim ama arkadaşlar. Ya bunu çok istiyordum ben. Çok güzel arkadaşlar, değil mi? Çok güzel. Evet, şimdi başlayalım pet takasımıza. Ya neyse. Hemen şuraya girelim. İlk saate giremedik. Bir kuş var. Buz tilkisi var. Buna karşılık takas eder. Ya. Tamam. Arkadaşlar bunu kandırmaya çalışacağım. Tamam. Ben neşeli ayıcık. Tamam. Hı. Ha, ne oldu, ne oldu? Hayır. Hayır. Hı. Hı. Arkadaşlar ya. Ya bak gördün mü? Arkadaşlar böyle yapınca onlar hangi sokakta su istiyorsun falan diyor yani. Ben biliyorum. Biliyor musun? Ben küçük bulam sandım lan. <laughs> Al sana bu. Tamam. Olur. Ya. Ha bu vardı o yüzdendir. Bu ne yapıyor? Öyle. Buz tilkisi diyor. Ben de buz tilkisi istiyorum. Ha buz tilkisi. Buz, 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 buz. Buz til. Ya. Buz til. Buz tilkisi. Buz tilkisi. Buz tilkisi. Kedi olur olur. Al sana kedi. <laughs> Ama böyle. Tamam bu. Kedi. Aa olmaz. Sana bu kediyi verirsem olur mu? Hı, kedi. Ama büyük harflerin kedi olsaydı verirdim gerçekten.
İlk takasımız kahverengiydi. Kurabiye koyacağım koymak istemişim. Buz tilkisi bu. Ama senden buz tilkisi almam. Buz tilkisi buna vermem de. Buz tilkisi mi? Ay. Double T ne veriyorum buna? Bekliyorum, bekliyorum. Açın. İstemiyorsan söyle. Ha? Söyle. Bu da var. Ben bir. Aa, vermem. Vereceğim ben. Vereceğim. Vereceksin ama ona göre. Ha. Vereceğim. Ben nasıl yüzmem bu arada arkadaşlar. Ben daha güzel petlerim var onun bu arada söyleyeyim. Tamam. Bella bye. <gasps> Bubble tea. Hayır ya. Aslında sol. Oldu canım. Ha. Ay. Ya benim güzel bir şey var. Huysuz kedi su altı var bende. Ya huysuz kedi su altı var. İster misin? İster misin? Ya neden yapmıyorsun? Ama huysuz altı çok güzel. Evet. Kandırmıştım, acaba gerçekten yapacağım. Olacağım. Ya. Niye kabul etmiyor? Neyse boşver. Şu buralı kişiye takas attım. Attım mı? Attım mı ben lan? Ya attım mı ben? Atmamışım ya, attım. Tamam, kabul etti. Bak, onda olmuyor. Ya bak bende var, gördün mü? Bende var. Hayır. Buglem. Buglem'e gidiyoruz arkadaşlar.
Bugleme gidiyoruz. Gel. <laughs> Ya görmüyor beni. Ya gel. <laughs> Arkadaşlar çok mutluyum. Arkadaşlar gene Buglem geldi. Evet, pembe makabu gene orada. <laughs> Evet, olur. Ona altını mı? Aa, olmaz. Ben sana bulamıyorum. Tamam. Kabul edelim. Hadi. Pembe makamımız çok güzel. Ya çok tatlısın. Dur bakalım pembe makamı. Hiç efsane mi olmadı. Olsun. Evet arkadaşlar, çok güzel. Gerçekten çok güzel. Evet, ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Dur, bu sefer ben ona istek atayım. Ama altınımı vereceğim ona bu sefer ben. Altınımı vereceğim. Dur. Ya niye reddettin? Evet. Altın ne veriyorum buna? Ama güzel bir şey ver, tamam mı? Ya ama. Tamam olur. Bak ne gibi. Ona uygun bir şey. Aa, ama benim <laughs> alevim var şimdi. Arkadaşlar bende aynısı var ama. He tamam o zaman. Ya <laughs> ama arkadaşlar veremem. Hiç efsanevim yok ya. O benim için efsanevi bir şey. Eğer efsanevi bir şey olsaydı verirdim. Bu da var ama ya. Aa, niye koydun? Ay dur. Kahverengi kedi var. Tamam olur. <laughs> İstemiyorsan yapabilirsin diyecektim. Tamam. Aha ben koymuştum, o da koymuş. Evet, bu gitti. Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Aa, foto çekiniyoruz. Dur. Bak sakın böyle çekme. Ne yapıyoruz çok... Ay. Ne yapıyorsun gözüktürme. Ok mu? Ok mu? Ok mu? <laughs> Arkadaşlar video uzadı. Bir dakika sonra kapatacağım. O yüzden biraz acele etmesini tavsiye ederim. Yeni şeyim oldu. Bunu atla. Ah dur. Ha, tamam böyle çek. Lütfen beni böyle çek. Ah, tamam çekmiştir inşallah. Merak etme. <laughs> Önünde kaldı. Bakayım. Ah, hayır. Olsun, bir şey olmaz. Ben mi çekiyorum? Gel lan buraya. <laughs> Ya. Ha, tamam. Gel. Gelsene. Ha, tamam. Kalp falan yap. Bekliyorum. Çok komik gözüküyor ama çok tatlı. Dur kalp koyalım şöyle. Wait, wait. Çok güzel. Dur Friends diyelim bir de. Dance. Dance. Çok güzel oldu bence. 800 lira gitti ama işte paylaşalım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ya beni niye takip etmiyor kimse? Tamam oldu. Çatıştılar için özür dilerim. Ben yapmadım tabii ki de. Yani dışarıdan bir şey geldi. Beğendin mi? Ay saçım çok kötü oldu. <laughs> Yok çok güzel olmuş. Dur. Dur. Bu Gülen değil mi? Bu Gülen mi? Ya da bu Gülen yazalım. Bu Gülen. Ya çok tatlı. O da benim ismime Ponçik yazacak. İki tane mi var ondan? Bana mı öyle geldi? Ondan iki tane mi vardı bu Gülen? Bu Gülen. Ondan iki tane mi vardı? Ha? Yorumda lütfen yazdı. Bundan iki tane var mıydı? Neyse boşver. Evet arkadaşlar hiç efsane bir hayvanım kalmadı. Ama olsun. Buna değerdi. Maya gelince bunu ona vermeyeceğim.
Hemen. Ne yapıyoruz? Ponçik yazmış ya. Ponçik. Arkadaşlar burada petten daha önemli şey arkadaşlar. Yani pet de önemsiyoruz tabii ki de ama arkadaş da önemli yani söyleyeyim. Dur arkadaşlar 12 dakika olmuş. İnanamıyorum. Dur bir Monster Lab oynayıp bitireceğim videoyu arkadaşlar. Gel gel gel. Ya niye üzülüyorsun ya? Monster Lab'a gideceğiz, gel. Emre Klan niye üzüldün? <laughs> Ama Ponçi'yi nasıl aldın oraya? Ben gene büyüdüm ya. Bunun sorunu var ya. Hayda. Ama ben gene büyüdüm ya. Üf, yok büyümemişim. Saçım kötü. Baksana yanında dev gibi duruyorum. <laughs> Ben yanında dev gibi duruyorum. <laughs> Olsun. Ya niye oradan gidiyorsunuz ya? Kitap da yok orada. Ya niye üzülüyorsun? Ya eğer korkuyorsa niye girdin oyuna? Girmeseydi. Ay. Bu Gülüm eğer korkuyorsan çık. Benim suçum değil yani. Çıkabilirsin. Benim için korkmana gerek yok. Lan ya. Abicim beni niye takip ediyorsun ya? Mal mıdır nedir ya? Kardeşim benim peşimi bırak. Ya bir git. Lan niye benim yanımdasın? Ha, neden lan? Neden lan? Ya bu Gülem niye buldum? Ben bulacaktım ya. Ya bana taktı ha bu da. Taktı ha bana. Yetti ya abicim, yetti. Taktın mı lan bana? Niye takıyorsun oğlum? <laughs> Ya niye takıyorsun? Aha buldum. Eğer burada iki tane daha varsa. Tam yokmuş. Lan nerede öldünüz siz? Lan nerede öldünüz? Sen ne gülüyorsun ya? Niye gülüyordu? Ya bu Gülem ölme. Bu Gülem beni duyuyorsan ölme lütfen. Keşke canlı yayın yapsaydım. Beni duyardı. Evet arkadaşlar. Bu ne? Bakalım. Birazdan tamam durun. Evet ve de yes. Şimdi gözükecek yerleri. Bir tane var zaten orada. Lan nerede? Göremiyorum. Ha buradaymış. Dibimdeymiş ha. Buğlem lütfen atma. Lütfen. Hayır Buğlem gitti. Çıktı mı Lan. Lan oha. Dur. Şunu da alayım. Allah. Ödüm koptu lan. Ödüm koptu lan. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ya bu niye burada? Ay ödüm koptu arkadaşlar. Pat diye geldi. Pat diye geldi, ödüm koptu. Ya zamanımız var, ikiniz niye boş yere bakıyorsunuz? <laughs> Laser hero. Arkadaşlar pat diye geldi, ödüm koptu bilmiyorum. Buna güvenmiyorum. Buna hiç güvenmiyorum. Buna güveniyorum. Aa, izlemem gerek. İzlememem gerek. Ama izlemeden <laughs> duramıyorum ki. Lan benim o. Tamam gidiyorum. Tamam. Dur başını beklemiyorum. Dur. Aa, tek o var. Ya of, niye kaldı bu laser? Aa, bu golem çıkmış. Bu golem. Hayda. Kız nereye? Ha, geldi. Ah. Dur. Öpücük atalım. Arkadaşlar evet. Şunu da alıp işini sizlere. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizi çok seviyorum ve bu golemi de hala çok seviyorum. Yani bu golemi de seviyorum. Hoşça kalın. Ve arkadaşlar video beğenip like atmayı unutmayın. Söylediğim gibi sizleri seviyorum ve 200 aboneye özel arkadaşlar. 200 aboneye özel bir tane pet vereceğim. O zamana kadar o peti yapabilirsem size vereceğim. Yani ilk kim gelirse dünyamı vereceğim. O yüzden 200 aboneye kadar şey yapın. Önce şunu da yapalım arkadaşlar. Yani şey arkadaşlıkları falan ekleyin beni. Söyleyeyim arkadaşlar. Ya tamam o zaman niye buradan <laughs> yapıyorsun? Ay niye yapıyorsun burada? Takas mı yapacağız? Ne yapıyor? Tamam o zaman. Hoşça kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.